Merhaba arkadaşlar. Ee, hareket problemleri videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu son videomuz arkadaşlar. Bundan sonra Güllü hocanızla grafik problemleri videosunu çözeceksiniz. Daha sonra problemler videomuz bitmiş olacak. on ikinci soruda kalmışız. Gelin okuyarak başlayalım. Ne demiş bize? Bir tren gideceği yere elli kilometre saat hızla giderse tarifede belirtilen zamandan beş dakika önce, kırk kilometre saat hızla giderse kırk dakika geç varıyormuş. Buna göre yol kaç kilometredir diyor. Şimdi arkadaşlar önce şuna bakalım. Bize e, dakika olarak vermiş ama sorumuzda ne var? Kilometre saat cinsinden. O yüzden ne yapalım? Biz bu dakikaları bir saate çevirelim önce. Önce çevirirsek ne yapacağız? beş dakikayı saat türünden çevirirsek ne yapacağız? beş bölü altmış diyeceğiz. beş bölü altmıştan bölür, bölersek ne gelecek bize buradan? Ee, bir bölü on iki saat olacak. Aynı şeyi kırk dakika için yapalım. kırk bölü altmış diyorum. Zaten sıfırlar gidiyor. Böler, bölürsek de ne gelecek? Ee, iki bölü üç saat gelecek. Ee, şimdi saat olarak çevirdik. Ne yapacağız? Şimdi zaten ikisinin gittiği yol aynı değil mi? O zaman ben buradan eşitleme yapabilirim. Neydi? Yol eşittir hız çarpı zamandı değil mi? Zaten bize yolun kaç kilometre olduğunu soruyor. O yüzden ne yapalım? X eşittir. Hızımız ne kadardı? elli. Çarpı diyorum. Neydi sorumuzda? elli kilometre hızla giderse tarifede belirtilen zamandan beş dakika önce. Zamanı bilmiyorum. O yüzden zamanla t diyeyim. T gibi bir zamanım olsun. O yüzden burası ne olacak? beş dakika önce gittiği için t eksi neydi saatimiz? bir bölü on iki. Eşit olacak neye? kırk çarpı burası ne olacak? Zamanımız aynı olarak kabul ediyorum. T artı iki bölü üç. Buradan eşitliğimizi sağlayalım. Sıfırlar gidersek geri kalanını yapalım. beş t eksi beş bölü on iki. Neye eşitmiş? dört t artı sekiz bölü üçe eşitmiş değil mi arkadaşlar? Bilinenleri bir tarafa götürüyorum. Bilinmeyenleri bir tarafa. Zaten burada, buradan direkt t'm çıkıyor. T eşittir ne gelecek? sekiz bölü üç artı beş bölü on iki. Payda eşitleyelim. Bu tarafı dört ile çarparsam ne gelecek burası? otuz iki. Ee, beş de burada vardı. Ne olacak? otuz yedi bölü on iki. Bu neymiş benim? T. T'm, T'm buymuş şimdi. Bizden ne istemişti? Bu yol kaç kilometrede? Zaten ikisi de aynı. İstiyorsanız gidip buraya yazın, istiyorsanız gidip buraya yazın. Ben direkt buraya yazacağım. Neden? Çünkü paydalarım aynı, direkt oradan bana gelecek. Ee, şöyle yapalım. Şuraya yazayım. X eşittir elli çarpı T yerine ne yazacağım? otuz yedi bölü on iki eksi bir bölü on iki diyorum. Zaten otuz yedi bir çıkartırsak otuz altı bölü on iki. O da bize ne getirecek? üç. Yani x eşittir elli çarpı üçten bu yol ne kadarmış? yüz elli kilometreymiş diyoruz arkadaşlar. O da C şıkkımız. Diğer sorumuza geçelim şimdi.
Ee, şekildeki A ve B şehirlerinden iki hareketlinin aynı anda yola çıkıyormuş. Ve iki saat sonra C'de karşılaşıyorlarmış. Karşılaştıktan sonra iki artı bir, iki V artı bir hızındaki araç iki V eksi bir hızla yola devam ederek B'ye varıyormuş. A'dan kalkan aracın tüm yol boyunca ortalama hızı nedir demiş. Şimdi önce şuna bakalım bir. Neymiş? Ee, iki saat sonra C'de karşılaşıyorlarmış değil mi? Neydi? Yol eşittir hız çarpı zamandı. Hızımı biliyorum. iki V artı bir. Zamanımı da biliyorum. O zaman benim bu yolum ne kadarmış? dört V artı ikiymiş. Şuraya yazayım hatta. iki V artı bir çarpı ikiden dört V artı iki geliyor. Ondan sonra buraya baktığım zaman ne olacak? Bu da iki saat sonra karşılaştığı için burada da ne var? iki ile çarptığım zaman dört V eksi iki de buradan geliyor. Buraya kadar okeyiz. Devam edelim. Karşılaştıktan sonra iki V artı bir hızındaki araç, yani burası. Şimdi burada artık karşılaştılar. iki V eksi bir hızla buradan devam ediyormuş. Ne yapacakmış? iki V eksi bir hızla B noktasına geliyormuş değil mi? Evet. Şimdi buradan şuraya çizeyim hatta tekrar. Şöyle A diyelim, C diyelim, B diyelim. Şimdi artık bu buraya geldi değil mi? Şuraya da yazalım dört V artı iki. Buraya da yazalım dört V eksi iki. Şimdi iki V artı bir hızındaki ne yapıyormuş? Artık C'den tekrar devam ederek B'ye gidiyor. Ne kadar hızla? iki V eksi bir hızıyla hızla gidiyormuş değil mi? Şimdi ben bu tüm yolun dört V eksi iki olduğunu biliyorum. E, iki V eksi bir hızla da buraya gitmiyor muymuş bu adam? Evet. Şimdi ben şuradan ne yapalım? Hız eşittir yol çarpı, e, pardon yol eşittir hız çarpı zamandı değil mi? V çarpı D diyeyim. T diyeyim. Şimdi ben neyi biliyorum? Ee, yolumu biliyorum. Yolum dört V eksi ikiymiş. Hızım ne kadar? iki V eksi bir çarpı T değil mi? Böldüğüm zaman T ne gelecek? iki saat. O zaman bu araç buraya ne kadar da geliyormuş? iki saatte de burası, buraya geliyormuş. iki saatte buram vardı zaten. Tamam. Ne istemiş en son bize? Buranın zamanını da bulmuş olduk yani. A'dan kalkan aracın tüm yol boyunca ortalama hızı. Ortalama hız neydi? V ortalama. Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi artık A'dan B'ye kadar gidiyorsa toplam yolumu biliyorum değil mi? dört V artı iki artı dört V eksi iki bölü diyorum. Toplam zamanıma bakıyorum. Buradan buraya ne kadar saatte gelmişti? iki. E ben buradan buraya da iki saatte geldiğini buldum. O yüzden iki artı ikiden dört saatte de toplam yolumuz var. Düzenleyelim şimdi. İkilerim gidiyor. sekiz V bölü dörtten V ortalamam ne çıkıyor arkadaşlar? Sadeleştirdiğim zaman iki V çıkıyor diyoruz. O da B şıkkımız. Sorularda yavaş yavaş çözerseniz her şey oturacaktır.
on dördüncü sorumuza bakalım. Ee, aynı yerden aynı anda iki hareketli altmış kilometre uzaklıktaki bir nok- e, noktaya hareket ediyorlarmış. Aynı yerden ve aynı anda gidiyormuş. Birinin hızı diğerinin iki kilometre fazlasıdır. Hızı fazla olan hareketli gidilecek noktaya ulaştığında diğerinin dört kilometre yolu kalıyormuş. Yavaş gidenin hızı kaçtır diyor. Şimdi çizelim yine. Burası A olsun. Nerede? Şöyle diyelim. Şurada karşılaşıyorlarmış. Burası da V, B olsun. Ne kadardı? Ee, uzaklığımız, şu uzaklığımız altmış kilometreymiş. Bize bunu vermiş zaten. Başka ne diyor sorumuza? Birinin hızı diğerinin iki kilometre fazlasıymış. E ben birine V hızıyla gidiyor dersem diğerine ne diyeceğim? V artı iki hızla gidecek değil mi arkadaşlar? Daha sonra ne diyoruz? Hızı fazla olan hareketli, yani burası gidilecek noktaya ulaştığında, bu tamamen ulaşıyor artık, artık B noktasına. Diğerinin yani yavaş olanın dört kilometresi kalıyormuş. Bu şurada kalıyormuş. Şurası ne diyeceğim? dört kilometre ise. Bu yol ne kadar olmuş oluyor o zaman? elli altı. altmıştan dördü çıkarttığımda elli altı oluyor değil mi arkadaşlar? Şimdi yavaş olanın kilometresini hesaplayalım. Süremiz T olsun bu arada. Sabit bir süre olsun. Süremiz T olsun yazalım. Yavaş olanın o zaman gittiği kilometreyi nasıl hesaplayacağım? V hızıyla gitmişti. Süremiz T'ydi. Neye eşit? Bu kadar yol gitmiş değil mi? elli altı kilometre. O yüzden buraya elli altı yazıyorum. Peki hızlı olan için baktığımda hızlı olan ne kadar gidiyor? <coughs> Pardon arkadaşlar. Ee, tamamını gitmişti değil mi? Yani V artı iki hızla T sürede gidiyor. Ne kadar yolu? altmış kilometre yolu. Şimdi buradan düzenleme yaparsak zaten çıkacaktır. Burayı ben düzeltirsem ne gelecek? V T artı iki T eşitmiş altmışa. E ben V T'nin elli altı olduğunu biliyorum. Yerine yazalım. elli altı artı iki T eşitmiş altmış değil mi? Götürürsek direkt ne kalacak? iki T eşittir dörtten T eşittir iki çıkıyor. Yani sürem iki saatmiş aslında. Devam edelim. Bizden ne istemiş en, en son olarak? Yavaş gidenin hızını. Yavaş gidenin hızını burada bulamaz mıyım? Yavaş giden bu değil miydi? T'mi buldum zaten. V çarpı iki eşittir elli altıymış. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman V ne çıkacak? yirmi sekiz çıkacak diyoruz arkadaşlar. O da B şıkkımız oluyor. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. A'dan yola çıkan bir hareketli K ve K üssü yolu üzerinden herhangi bir noktaya uğramak üzere B'ye gidecektir. Hareketlinin yolculuk boyunca alacağı en kısa yol kaç kilometredir? Analitiğin aslında çok sevilen bir sorusu arkadaşlar. Bu şöyle çözülüyor bu tür sorular. Şimdi e, aslında en kısa gidilecek yol nedir biliyor musunuz? Şudur.
Ama burada bir yansıma oldu, olduğundan dolayı, yani bir ışık yansıması olduğundan dolayı bize böyle gösterilmiş. Biz şu yol üzerinden gideceğiz. Şimdi ben burada A'nın simetrisini alıyorum burada. A'nın simetrisini aldığım zaman burası böyle oluyor değil mi? Peki A'nın simetrisini aldım zaten. Burası on üç bölü iki ise burası ne olacak? on üç bölü iki olmayacak mı güzel arkadaşım? Burayı buldum. Aslında burayla hiçbir işim yok ama devamını getireceğim. Şimdi geri kalan amacım şu uzunluğu bulmak. Bu uzunluğu bulmak. Çünkü en kısa yol orası. Şimdi buradan devam edelim. Şurayı şöyle birleştirdiğim zaman, tam birleştirememiş olabilirim. Burası buraya eşit değil mi? O yüzden burası ne gelecek? on üç bölü iki gelmeyecek mi? Gelecek. E ben burayı buldum artık. yirmi dokuz bölü iki, on üç bölü iki daha. Yani artık benim üçgenim şu oldu. Şuraya da yazalım. yirmi dokuz bölü iki artı on üç bölü ikiden burası ne gelecek? kırk iki bölü iki yani yirmi bir gelecek. Burası yirmi birmiş. Şimdi bir de benim bir de burayı bulmam lazım. Burayı nasıl bulabilirim? Şuradan bulamaz mıyım? Şu farklı renkle yapayım. Şuradan bulabilirim bakın. Şimdi ben şuranın tamamı yirmi dokuz bölü iki idi değil mi? Buranın tamamı yirmi dokuz bölü iki yazıyorum. E ben buranın ne kadar olduğunu biliyorum. Çünkü tam karşısı e, dikdörtgenden dolayı. Burası on üç bölü iki değil mi? E, o zaman şuraya kalan kısmını bulmuş olacağım. Ne diyeceğiz? yirmi dokuz bölü iki eksi on üç bölü ikiden ne gelecek burası? Çıkarttığımız zaman e, on altı bölü iki yani sekiz. O zaman şu kısmım sekiz miymiş? Evet. Şimdi bu üçgeni de hemen şuraya çiziyorum arkadaşlar. Şurası sekiz oldu mu? E burası da on yediymiş. Neydi üçgenimiz? Özel üçgenimiz sekiz, on beş ve on yedi üçgenim yok muydu benim? Evet. Ben artık buranın da on beş olduğunu buldum. Artık burayı rahatlıkla bulabilir miyim? Bulabiliriz. Ne yapıyoruz? Buranın karesi artı buranın karesi burayı verecekti. Yani on beşin karesi artı yirmi birin karesi eşittir x kare değil mi arkadaşlar? on beşin karesi neydi? iki yüz yirmi beş artı diyorum. Ee, yirmi birin karesi neydi? Yanlış hatırlamayayım. O yüzden hemen şurada çarpıyorum. bir, iki diyoruz. iki, buradan dört geliyor. Yani dört yüz kırk bir de burası oluyor değil mi arkadaşlar? Burayı dört yüz kırk bir ile topladığım zaman ne gelecek? altı yüz altmış altı eşitmiş x kare. Her tarafın karesini aldığım zaman x buradan çıkacak. Kök içinde altı yüz altmış altı. İstiyorsanız asal çarpanlarını ayırarak da bulabilirsiniz. Ya da zaten şıklar önünde mi? Direkt buradan içine atarak da bulabilirsin. Burası ne? İçine atarsan kök içinde direkt ne gelecek? dört. dört çarpı elli sekiz. Ben zaten sekiz ile dördü çarptığım zaman sonu ikili bir rakam, yani otuz ikiden ikili bir rakam geldiğini biliyorum. Gitti. Burayı çarptığım zaman yine ikili bir rakam geliyor. Gitti. Buraya bakalım. ona dört geliyor. dört ile yetmiş dördü çarptığım zaman ona altılı bir şey gelecek yani sonu. Burası kalsın. Burası da gidiyor. Burası da var. Buradan bakalım ne gelecek. Burayı çarparsak yetmiş dört çarpı dörtten on altı, bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz gitti. Buraya bakalım. dokuz çarpı yetmiş dört diyorum. Çarptığım zaman ne gelecek? otuz altının altısı elde var üç diyoruz. altmış üç, üç daha altmış altı. Yani burası kök içinde altı yüz altmış altı geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi isterseniz asal çarpanları ayırmadan da yapabilirsiniz. Ben burada şıklar var diye bu yoldan gittim. Diğer bir sorumuza bakalım şimdi. A şehrinden B şehrine giden bir yolcu. A şehrinden yola çıktıktan sonra on altı yerde mola veriyormuş. Eğer mola verdiği duraklar arası beş, beşer kilometre kısa olsaymış yirmi bir yerde mola verecekti. Buna göre iki şehir arası kaç kilometredir diyor. Şöyle bakalım şimdi. Yine burası A olsun, burası B olsun. Şimdi bu arkadaşımız ne kadar mola vermiş ilk başta? on altı. Mesela birinci molası burası olsun. iki bura olsun, üç bura olsun. Gitsin gitsin. En son mola da bura olsun. <coughs> Çünkü artık B'de mola veremez. Niye? B'de bitmiş oluyor. Şimdi e, ben buradaki aralarındaki mesafeye hepsine x diyeyim. Yani başka bir şey de diyebiliriz. Bu çözümü değiştirmeyecek. Mesafelerimiz x olsun. Şöyle devam edeyim. Burası x olsun, x olsun, x. on altıya kadar ne olacak? on altı x. Ama bir de şurada x'im olacak. Hani burada da bir x metrem olacak değil mi? O zaman burada toplam kaç tane x oldu arkadaşlar? on yedi tane x burada oldu mu arkadaşlar? Oldu. Diğerine bakalım aynı şekilde. A diyeyim. Buraya da B diyeyim. Burada ne olacak? Yine aynı şekilde bir, ikinci molası burada olsun. Üçüncü molası burada olsun. En son kaç taneymiş? yirmi bir tane molası da burada değil miymiş? Burası neymiş? Eğer diyor mola verdiği duraklar arası beşer kilometre azalsaydı. O zaman buranın her biri x eksi beş, x eksi beş, x eksi beş olmayacak mıydı? En sonuncusu da x eksi beş olacaktı değil mi arkadaşlar? O zaman buranın toplam ne kadar x'i var? Bir tane sonrasını alırsam yirmi iki. yirmi iki çarpı x eksi beş de burası olacak. E zaten gittiğim yol aynı değil mi? İkisi de A B noktası. Bunları birbirine eşitleyerek x'imi bulabilirim o zaman. Devam edelim. on yedi x eşittir yirmi iki çarpı x eksi beş diyeceğim. Ne yapacak burası? on yedi x eşittir yirmi iki x eksi yüz on olacak. Bunu bu tarafa atayım. Bunu bu tarafa atarsam yüz on eşittir beş. Yanlış yazdık. yüz on eşittir beş x ise her tarafı beşe böldüğüm zaman x'im ne kadarmış? yirmi iki kilometre olarak buluyoruz arkadaşlar. O da D şıkkı diyoruz. Son sorumuza gelelim. Son sorumuzda nasılmış? Bir araç A'dan B'ye V kilometre hızla sekiz saatte ulaşıyormuş. Bu araç aynı yolun bir bölü ikisini dört V kilometre saat hızla, geri kalanını da V bölü beş kilometre saat hızla geri dönerse yolculuğunu kaç saatte tamamlar diyor. Yine bir tane A B noktası çizelim arkadaşlar. Şurası A olsun, burası da B olsun.
V kilometre hızım var ve sekiz saatte gidiyormuşum. O zaman e, yol eşittir hız çarpı zamandan ben bu tüm yolun sekiz V olduğunu bulamaz mıyım? Bulurum. Yani tüm yolum sekiz V'ymiş. Devam ediyorum. Bu araç aynı yolun bir bölü ikisini, yani ne kadarını? Yarısını. Şöyle diyelim. dört V hızla gidiyormuş değil mi arkadaşlar? bir bölü ikisini dört V hızla gidiyorsa buraya geri kalan ne kadar olacak o zaman? Yani buradan sekiz V vardı değil mi? Burası ne kadar olacak? bir bölü ikisi ve dört V hızla gidiyorsa geri kalanın burası ne olacak? dört V hız olacak. Neden? Çünkü tamamı zaten sekiz V'ydi. Geri kalanım ne kadar oldu? dört V'de burası olmadı mı? Şuradan, şuradan şöyle yazalım. dört V hızla ne kadar yolu? dört V. Peki geri kalanından ne demiştik? Geri kalanı da V. Yani buradan sonrasında V bölü beş kilometre saat hızla geri dönüyormuş arkadaşlar. Yolculuğunu kaç saatte tamamlar demiş. Şimdi ben artık biliyorum değil mi? Buranın uzunluğu ne kadar kaldı? dört V. Hızım ne kadardı? dört V. Burayı karıştırmayın bakın. Benim burada bir bölü ikisini neden buraya dört V dedim? Çünkü bir bölü ikisi dört V kaldığı için artık bu yolun uzunluğu dört V, bu yolun uzunluğu dört V. Peki ne kadar hızla? dört V hızla. Burada ne kadar hızla gidiyor? V bölü, e, V bölü beş hızla gidiyor. Şimdi ben şeyi biliyorum değil mi yine aynı zamanda? X eşittir V çarpı T. Zaten tüm sorumuzu bununla çözüyoruz. Bana kaç saatte dediği için T'yi soruyor. T'yi bulmak için ne yapıyoruz o zaman? Her tarafı V'ye bölersem X bölü V'den T'yi bulabilirim değil mi arkadaşlar? Yolun tamamını diyor. Hem burayı hem burayı toplayacağım. Şimdi ilk burayı için bakarsam buranın yolu ne kadar? Birincisinin yolu A'dan şuraya kadar. C noktası diyelim hadi buraya. dört V bölü V ne kadar? dört V artı diyorum. Buraya bakıyorum. Buradaki yolum ne kadar yine? dört V bölü diyorum. Peki hızım ne kadar? V bölü beş. Buradan düzenlemeler yaptığım zaman zaten V'ler gidiyor, dörtler de gidiyor. Buradan bir kalıyor. Artı diyorum. dört V bölü V bölü beş. Ne yapıyorduk? dört V çarpı e, alttakini ters çeviriyordum. beş bölü V olmadı mı? V'ler gitti. Burası da yirmi kaldı. Topladığım zaman kaç saatte tamamlıyormuş? yirmi bir saatte A ile B arasını tamamlıyormuş diyoruz arkadaşlar. O da A şıkkımız. Hareket problemleri videolarımız bu kadar. Lütfen bol bol soru çözmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.